Ankara Malatya günlerine hoş geldiniz. Biz birlikte Malatya'yız diyor. Bugün Perşembe günü başlayıp Pazar günü sona erecek. Ankara Altın Park fuar alanında 4 gün boyunca siz Ankaralılara bekliyoruz diyor. Sizi başkent Ankaralılar bekliyor. Abime soracağım. Abim, Ankara'ya ne tattıracaksın sabah kahvaltısında? Kahvaltılık yemeklik sos demişsin.
Ankara'ya çok lezzetli bir sos getirdik.
Evet.
Sarımsak içermez, rahatsız etmez.
Evet.
İçeriği zengin ve birçok alanda kullanabileceğiniz,
Evet. Mesela buradan başlıyor. Evet.
birçok alanda kullanabileceğiniz bir ürün.
Evet.
Ankaralıların bu ürünü kesinlikle denemesini tavsiye ediyorum ve yemeklerinde.
Kaç çeşit sos getirdin abim yemek kahvaltılık yemeklik?
Yani şu an biz bir çeşit sos satıyoruz zaten.
Evet.
Üretimi tamamen %100 Malatya'ya ait olup fabrikası ve her şeyi patenti bize ait.
Evet. Evet abi. Acılı.
Evet. Acılı gruplarımız şu şekilde söyleyeyim. Acılı grubumuz var, az acılı grubumuz var.
Az acılı orada.
İşte çiğ köftelik grubumuz var.
Evet.
Birçok alanda değerlendirebilirler. İnternet sitemiz var, isterlerse internet sitemizden de görsellere bakıp alanlarını değerlendirebilirler.
Sipariş üzerinde alıyoruz değil mi?
Şöyle kataloğumuz var. Göstereyim.
Gofret, evet.
Evet, soğuk dökümdür. Tadı eşsizdir. Hiçbir yerde yoktur Malatya'da başka.
Evet. Evet.
Harika bir tadı vardır. Bunlar tarhanalarımız, yerli dutumuz.
Kuru tane. Dut.
Yerli dutumuz.
Yeşil yurtun.
Bunlar da çekirdeksiz dutlarımızdandır.
Bunlar da. Evet.
Bunlar Malatya'nın meşhur un kurabiyesi.
Un kurabiyesi.
Tereyağından yapılır.
Evet.
Meşhur köpük pestili.
Köpük pestili.
Yumuşacıktır. Salkım üzümlerimiz var.
Evet.
Tadı gene eşsizdir. Her zamanki gibi.
Evet.
Malatya tecde pestilimiz. Yani tadını söylemiyorum. Her zamanki gibi gene eşsiz. Gün kurusu kayısımız.
Evet.
İslim kayısımız. Böyle. Bunlar da kompostoluk.
Evet.
Kompostoluklar şerbet vesaire yapılıyor. Bunlar B17 vitamini gün kurusu çekirdeğidir. Kanseri yenen tek vitamin bunda var. Bu da islim çekirdeğimiz.
Evet.
Hediyelik paketlerimiz var. Şöyle göstereyim.
Bunları gidekene götürsünler istediği yere, değil mi?
Misafirliğe, özel makamlara hediyelik paketlerimiz.
Evet.
Küçük, orta, büyük, istediğiniz boyda hediyelik paketlerimiz var. Yerli sucuklarımız var.
Yeri sucuğu.
Yerli cevizden yapılıyor, evet.
Evet.
Nazar değdi şu anda.
Olsun, sorun değil abi.
Cezayirlerimiz var, atomlarımız. Malatya'nın meşhur şeker sucuğu var.
Şeker sucuğu var. Bir de
Belçika çikolatasından yapılan üzüm tanecikli cimixlerimiz var.
merhaba. Evet.
Nafiye Güner, 45 yaşındayım.
Evet.
Yemek fenomeniyim. YouTube'da da hem YouTuber'ım.
YouTuber'sın da öncel.
Malatya'nın yemek şeylerini Paylaşıyorum.
Dünyaya tanıtıyor ablacığım.
Evet, dünyaya tanıtıyorum.
Evet.
Bu işi çok şükür yani severek yapıyorum. Orada Yeşilçam kozalak pekmezim var.
Evet.
Onu da kendim üretiyorum. Karadut özü de kendim üretiyorum. Bugün ilk defa acemiyim.
Buradan
Ankara'ya geldim.
abla sen acemi dersen bizim misafirimsin. Acı rahat ol. Buradan başlayalım.
Tombul ekmeğimiz Malatya'nın tombul ekmeğimizi Ankara'ya getirdik.
Tombul ekmeği Malatya'nın. Evet.
Ekşi mayalı ekmeğimizi yine Ankara'ya getirdik.
Ekşi mayalı ekmeğim. Evet ablacığım.
Bu zaten Malatya'da çok rövaç var bu ara, çok tutuldu.
Sevilen
Evet, tandır birliğimiz bu.
Ramazan günlerinin vazgeçilmez değil mi?
Evet, çok Ramazan günlerin vazgeçilmezi, çok güzel. Bu da odun ateşinde pişiyor. Bu da zaten tandırımız biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Şeyde kalmadı. Yağlı ekmeğimiz yarın gelecek. Bu da zaten odun ateşinde pişmiş yufka ekmeği.
Çok güzel ablacığım.
Şöyle alayım. Mercimeğim falan var.
Gel.
Şurada kendi yaptığım ürünlerim var.
Şurada bir pekmezim var burada abla.
Pekmezim var. Buradaki pekmezim karadut özü.
Dur sen. Evet, karadut pekmezi.
Evet, karadut özü. Ben bunu da kendim yapıyorum, kefilim.
Özür. Evet ablacığım.
Şunu göstereyim. İşte şimdi asıl meseleye geleyim. 6 yıldır yaptım. Rabbim beni utandırmadı. Çok güzel yapıyorum.
Evet.
Malatya'da vali yardımcımız da aldı. Bakanlarımız da aldı. Yeşilçam kozalak pekmezi. Bunu ben kendim yapıyorum. Kendim üretiyorum.
Şifa deposu değil mi abla?
Şifa deposu, astım, nefes darlığı, öksürük, koa hastalarına ve akciğeri temizliyor. Kanser hastalarına da en büyük ilacıdır. Yani şifa Allah'tan, derman bizden diyelim.
Abla bir daha tanıt şeyini, firmanı.
Ben YouTube'da kanalım var.
Evet.
Nafiş'in Ev Yemekleri. Instagram'da da yemek fenomeniyim. Nafiş'in Ev Yemekleri 44. Bugün Ankara'ya geldim.
Başkentleri bekliyorsun değil mi abla?
Evet.
Çıksın çıksın gelsinler.
Evet.
Abim de seni takip ediyordu.
Ben epeydir takip ediyorum.
Abi takip ediyordun abi. Evet.
Abim de bizim takipçimiz.
Evet.
Biliyorum ben
Abim sağ olsun.
Evet.
Instagram'dan da bayağı bir güzel ürünleri var. Yemekler olsun böyle doğal ürünler olsun. Buraya geldim her türlü her türlü.
Unlu mamuller olsun değil mi? Abi böyle girişimi kadın girişimcileri var ya.
Yapamadığı bir şey yok. Yetenekli yani.
Sonsuz desin.
Sirkelerime bakın abi.
Evet.
Sirkelerime bakın. Ben İstanbul'da da çok sattım. Kendim yapıyorum.
Bu sirkelerde halut sirkesi.
Alıç sirkesi, alıç sirkesi yapıyorum. 6 ay beklemiş.
Evet.
Diğeri de kuş alıcının sirkesi.
Evet.
Onu da kendim yapıyorum. Bu da zaten tarhanam.
Tarhanat. Evet. Tarhana evet.
Kefilim, bütün ürünlerime kefilim. Kendim bol yoğurtlu.
Yeşil mercimek var.
Bu da bildiğimiz kara mercimeğimiz. Her haliyle çok güzel oluyor.
Çok güzel abla.
Bu pilavlı köftesi falan güzel.
Abla derman ne diyor? O derman ne abla?
Derman şöyle anlatayım abiciğim. Derman Pütürge'ye özgün bir kahvaltılık.
Evet.
İçinde ayçiçeği çekirdeğinin tozu var, kabak çekirdeği tozu, nohut tozu var. Birçok bildiğimiz kuru yemişlerin tozu var. Kahvaltılar çok iyi bu.
Çok güzel.
Bunu da böyle yani yaptık getirdik inşallah.
Arkadaşlar ablam Malatya'dan geldi. Çıkın çıkın gelin bak fuarda. Ablamın numarası yoktu, burada görürsünüz.
Evet.
Gerçekten harika güzel organik ürünler yapıyor. Bir de kadın girişimci. Bu yönde de biz destek olalım. Hayırlı günler. Hepinize başkentten selamlar.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Ankaralılara ne ikram edeceksin abi? Ne, geldikleri zaman ne alacaklar buradan?
Abim buradan yayık tereyağlarımız var.
Evet, yayık tereyağları.
Evet. %100 organik köy.
%100 organik.
Evet. Salamura peynirlerimiz var. Bu şekilde.
Salamura peynir.
Evet.
Kilosu kaç lira bunların abi?
Abim tereyağlarımızın kilosu 300 lira. Peynirlerimizin kilosu 200 lira.
200 lira.
Evet. Malatya'da hangi fiyatsa burada aynı fiyat.
Kaç çeşit peynir getirdiniz buraya abi?
Abim buraya salamura ve kayısı olmak üzere iki çeşit peynirimiz var. Onun dışında çökelek.
Çökelek, evet.
Evet, çökeleğimiz var. Burada tulum peynirimiz var.
Tulum peyniri.
Evet.
Malatya, Ankara'da.
Evet, aynen öyle.
Burada ayrı.
Ayaklarınıza kadar getirdik aynen. Burada yine aynı şekilde yayık yağlarımız var, mevcuttur.
Evet.
Tuzlu ve tuzsuz olmak üzere. Bütün Ankaraların hizmetinizdeyiz.
Evet abi. Buraya bekliyorsunuz değil mi abi?
Evet. Bu aralarında Mişmiş dede.
Bir daha söyle. Meşhur Mişmiş dedi.
Mişmiş dede. Evet.
Malatya'nın sabah
Ürünlerimizin başkenti Malatya. Malatya ürünlerinde birbirinden çeşitli ürünlerimiz sizler için hazırlandı. Sizler için servis edildi.
Evet.
Kayısı ağaçtan düşer düşmez daha tepsiye hemen biz dizdik burada zaten.
Evet.
Malatya'nın son ürünü. Çekirdekli çekirdeksiz, ekşi, tatlı hepsinde birbirinden şifalı ürünlerimiz mevcuttur.
Evet. Evet.
Hakiki pötürge dutumuz mevcut. Dutta, pötürgenin dutu kesinlikle katkı maddesi yoktur.
Pötürge'nin. Evet.
Zaten ürüne baktığınızda kendiniz böyle yediriyor yani. Kendisi diyor ki beni ye diyor. Şifa niyetine.
Buradayım diye değil mi?
Elma kurumuz öyle, eriğimiz öyle. Birbirinden farklı ürünler. Özellikle ceviz içimiz. Malatya deyince akla ilk gelen şey nedir? Kayısı.
Hayır.
Kayısının arasında olmazsa olmaz nedir? Ceviz.
Ceviz.
Cevizi basın içine, çoluğunuza, çocuğunuza, büyüklerinize yedirin. Şifa niyetine diyoruz efendim.
Evet.
Cevizde gram acı yoktur. Alt çizgi. Üstüne üstlük yaprak kayısı. Hoşaflık mı? Hoşaflık istiyorsunuz değil mi?
Evet.
Ekşisi tatlısı dört çeşit birbirinden lezzetli. Kabuk, çiğ, tatlı hepsinden ayrı ayrı mevcuttur. İster kaynatın suyunu için, isterseniz hoşaflık böyle tüketin. İster içine başka ürünler de koyabilirsiniz.
Evet.
Sizin damak tadınıza kalmış ürünler.
Evet.
Karadutumuz, kayısı çekirdeğimiz. Kayısı çekirdeğini bu büyüklükte, bu tazelikte zaten bulamazsınız. Çoğu meslektaş arkadaşım diyeyim, bunu badem diye satar efendim. Bu boyutta kayısı çekirdeği mümkün değil, bulamazsınız.
Aynen doğru. Bugün tanık olduk bir şey. Evet. Evet.
Bunu badem diye satarlar. Bunu da şifa niyetine yersiniz zaten.
Evet abi kolay gelsin. Başka onlar
Onun haricinde teşekkür ediyoruz. Tereyağlarımız var, ballarımız var, sucuklarımız var. Bunu çoğu müşterilerimiz bilmez, soruyor. Bu bizim topak tarhanamızdır. Hakikidir. Babaannelerimiz, dedelerimiz yapar gönderir bunu bize. Fabrika usulü kesinlikle bulamazsın.
bütün Ankaraları Malatya bugün başkentte organik ürünleri gerçekten abim bu işin uzmanı.
Bütün
Evet abim hoş geldin başkente.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Abi başkentlerin sabah kahvaltısına Sunum ne olacak? Ne vereceksin? Hangi ürünleri getirdin başkent Malatya'dan hangi organik ürünler getirdin?
Malatya'mız
Nereden başlayalım? Biraz yanaştır abi mikrofonu.
öncelikle doğal köy kavurması, kendi imalatımız, avcılar et ve et ürünleri, tereyağı, deri çökeleği, peyniri, köy peyniri,
Doğal et ürünleri, evet. Tereyağı, deri çökeleği, evet. Şu peynirin ismi ne abi?
köy peyniri o doğal köy peyniri,
Kavurması,
doğal kavurmamız, salamura peynirimiz, tamamen doğal ve organiktir.
salamura peyniri var abinin. Tamam.
Bütün Ankaralı kardeşlerimizi, bütün herkesi bekliyoruz standımıza.
Başkentleri bekliyoruz değil mi abi? Çıksın çıksın gelsin. Değil mi abi? Görüyorsunuz arkadaşlar, gerçekten abim bu işi yapıyor. Harika lezzet.
Ortamda.
Evet abi, tereyağı da meşhur sizin değil mi abi?
Evet, tereyağımız da.